gerekiyor o yüzden. Uf, flash'ı çok iyi attık. Çok güzel arkaya sarktık. İkisi de öldü. <laughs> Killer de bende kaldı gayet güzel. Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Ben AdeBayer. Gençler gördüğünüz gibi yine çektik Eevee'yi. Ya Eevee'yi çok seviyorum ben. Normalde animede de sevdiğim bir Pokemon kendisi. Keşke hep böyle Eevee olarak kalsa. Bu arada bu sefer ilk yeteneğin diğer moves'ını deneyeceğiz. İkinci yeteneği bence hiç değiştirmenize gerek yok. Çünkü öpücük arkadaşımız gayet güzel can çekiyor biliyorsunuz ki. İkinci yeteneği değiştirmenize dediğim gibi gerek yok ama ilk yeteneğin ikisi de çok güçlü. İlk videomu izlemediyseniz yukarıdan izleyebilirsiniz. Dediğim gibi Hyper Voice seçiyorum. Mystical Fire biraz daha solo queue için çok daha uygun. Bunun haberini vermiş olayım size. Onun da videosu dediğim gibi sağ üstte var. Hadi be, çalamadık. Şöyle Hyper Voice'umuzu göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Hyper Voice'un da hasarı çok iyi. Hyper Voice'da şunu bilmeniz gerekiyor. Her dalga bir öncekinden daha fazla vuruyor arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki hop, rakibe vurmaya devam ettikçe daha çok vuracaksınız. Bakın gittikçe daha çok vuruyorum. Daha çok daha çok derken rakibi zaten öldürmeyi başardık. Supportumuz kill çalmış. Çıldırıyorum. Bir tane basacağım bak. <laughs> Rakibin gözü önünde. <laughs> Yeteneğini de dodge'lamış olduk. Ben bu Pokemon'u gerçekten demiştim önceki videoda da çok sevdim. Önceki videoda Boosted Attack'tan bahsetmemişim gençler. Eevee formundayken sadece Boosted Attack'ımız fazla hasar veriyor ama Sylveon versiyonunda Boosted Attack'larımız arkadaşlar çalamadım be. Boosted ataklarımız hareket hızı veriyor ve bu da oyunun ilerleyen safhalarında çok işimize yarıyor arkadaşlar. Bunu çalarız ya. Artık o kadar da değil. Gördüğünüz gibi hasara baksana Hyper Voice'un kanka. Hop yavaşlattım. Bir de şöyle vurayım. Hadi eritiriz. Çok iyi. Çıkmam lazım, çıkmam lazım, çıkmam lazım. Aslında keser miyiz ya? Neyse neyse. Fazla zorlamayayım. Bir reset atıp gelelim. Aşağıdaki Pokemon'ları kesmemiz lazım. Şu jungle'ı çalayım mı? Yok yok, böyle hareketler yapmayın kesinlikle. Solo queue'da girseniz. Bu tarz hareketler hiç <laughs> hoş hareketler değil. Bir jungle main olarak bunun üstünü çizeyim. Gördüğünüz gibi gençler gittikçe daha çok vuruyor. Calm Mind gençler biraz daha böyle hayatta kalma, ne bileyim bir yerlerden girip çıkmanız için işinize yarayacaktır ama Draining Kiss şu anda bence fazla güçlü. Yani kesinlikle nerf gelecek bir yetenek. O kadar güçlü. Çünkü sürekli can çekiyorsunuz. Bir de bu build'im oyun başında ekranda çıkmıştır. Ondan bahsetmedim. Bu sefer Body Barrier aldım. Çünkü hem canımızı 400 arttırıyoruz. Onun dışında ulti bastığımızda daha fazla hayatta kalıyoruz. Dediğim gibi bu sefer biraz daha hayatta kalma build'i yaptım. Oo. Bu arkadaş bayağı vurdu bize. Çok güzel jungle'ımızda gank attı. Geldim gel. Oo, ultisi açılmış bunun. Seni şöyle biraz emcükleyeyim mi kanka? Hayır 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 hayır. Hayır. Bırakın beni. Ama bırakmamam lazım burayı. Çok güzel. Bakın gerçekten Slowbro ile bu Pokemon oynayabilirsiniz. Artık kill çalma kanka. Slowbro hareketsiz bıraktığı için karşı Pokemon'u. Bizimki de attığımızda hep aynı noktaya vurduğu için gerçekten güzel kombolanıyor aslında.
Aa, gitti nereye bağlandı. Bak bu olmadı. Yine de kill aldık. Bakın şimdi ultimle oyalayacağım rakibi. Tam olarak bundan bahsediyordum. İlk videomda bahsettiğim şeyleri sadece ekliyorum bu videoda. O yüzden <laughs> dediğim gibi ilk videoyu izlemeden gelmeyin arkadaşlar. Şunu da alayım da. Hop 35 basacağım. Gayet güzel. Takımımız bu arada Master seviyesinde olduğumuz için sürekli toplanmayı biliyor. Master'dayken normal oyunda bile daha iyi böyle Master oyuncular attığını düşünüyorum ben. Gördüğünüz gibi alttaki kaplumbağayı mükemmel bir şekilde kesmeyi başardık. Bunları da alalım. Gençler yani bedava ekmek buldun, alacaksın bu hayatta. <laughs> Bunları artık söylemiyorum ama ikinci yetenekli rakibe bağlanmadan birinci yeteneği atmayın çünkü hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bakın birinci yetenek aktifken ne düz vuruş yapabiliyorum ne başka yetenek atabiliyorum. İkinci yeteneği o yüzden önceden atın. Bakın bu şekilde işte. Kaçtı rakip. Hayır, bu beni keser. Kaçacağım ben bundan. İkimiz de çünkü şu an çok bufflıyız. Yeni Pokemon olduğumuz için. Hop geldim oraya ama. Gardevoir gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hasarıma bakar mısınız gençler? Cidden Hyper Voice de hiç fena değilmiş. Hayır hayır hayır, çok yanlış oldu. Can çek, can çek. Hadi be, ikinci yeteneğimi bastım ama yeterince can çekemedim. Bakın takım ne yapacak burada? <laughs> Karşıda da Snorlax'la iki tane Dombil'in kapışmasını izliyoruz. Ben altta skoru basacağım ya. Fazla uğraşmak istemiyorum bu tarz olaylarla. Ben genelde konuşarak hallediyorum. Hayır, oraya yetişmem lazım. Basma be. İki kişiler bir lan. E sen şimdi nane yemedin mi? Yat oğlum <laughs> aşağıya. Gençler böyle bir hasar yok bu arada ya. Bu ne? İkinci yeteneği basmadığım için tekleyemeyeceğim bunu. Bakın şimdi vurmaya başlayacağım asıl. Çok iyiyiz. Gayet güzel abi. Skoru basar mıyız? Zaten 5 tane var, basarız ya. Ultim de var. Sıkıntı olursa kaçarım yani. Kanka o yetenek biraz hop dağa taşa gitti ama haberin olsun. Rakip ikinci yeteneğin bağını koparttığında sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ona dikkat etmeniz gerekiyor o yüzden. Uf, flash'ı çok iyi attık. Gerçekten burada Pokemon'u ikinci oynayışımızda çözdük ya. Ne diyorsunuz gençler? Hadi bunu da keseriz. Kule altında slow bro kesmece. Biraz daha uzun vurabilsem rakip bozuyor. Bakın uf, işte bundan bahsediyorum. Biraz uzun vurabilsek gittikçe daha çok vuruyor. Hop şuradan bir çıkalım artık. Bakın başta vurmuyormuş gibi gözüküyor. Bu yüzden ooo yandık. Ultimi atmak zorundayım. İşte bu ultiyi ilk video demiştim. İlk videoda. Böyle rakibi oyalamak için atabilirsiniz. Hasarından çok. Ben buradan çıkarım. Ama base'imi bozmak sizin ölümünüz demek kanka siz. Hayır ultini atma. <laughs> Ya ultini niye bu kadar geç sakladın kanka? Oyunun bitmesine 3 dakika kalmış, yeni ulti atıyorsun ya. Ayıp yani. Delirttiler beni. Şimdi jungle'a gireyim de bir iyice double buff'la tek atayım. Ya rakip kaşındı. Altta kaplumbağa mı aktif? Bir tık satış mı yaptık yoksa? Geliyorum ama. Kesmeyin kesmeyin alo. Ben yokken kesmeyin. Çok güzel, bizde kalmış. Valla bu sefer kaplumbağaya geç geldim ama geç olsun güç olmasın mantığıyla olaya bir girişimiz var. Bir de çıkışımız olursa inşallah. Çünkü zor gözüküyor. Arkaya sarkamayacağım.
Geldim geldim geldim. Çıktım buradan. Çok garip bir takım savaşı dönüyor gerçekten. Yani kime dalacağını seçemiyorsun. Çok güzel arkaya sarktık. İkisi de öldü. <laughs> Killer de bende kaldı gayet güzel bir şekilde. Gençler gördüğünüz gibi yani Snorlax'ı bile eritiyoruz neredeyse. Normalde Snorlax'ı 5 kişi <laughs> zor kesersin bu oyunda. Ya ama sur verdiniz kanka, daha yeni başlıyorduk ya. <laughs> 7 dakikada sur verdiler. Gençler Hyper Voice'u kullanmayabilirsiniz. Bakın şunu söyleyeyim. Solo queue'da çok rahat edemezsiniz. Biraz geç kasılıyor Hyper Voice ama kasıldığınızda gerçekten çok güçlü bir yetenek olmuş. Bu videoda böyleydi. İlk videoda 94, bu videoda 89 MVP puanı ile MVP olmuş. Umarım güzel bir video olmuştur. Hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Discord sunucumuza da gelerek yeni takım arkadaşları bulabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.